Dünyanın en kaliteli balını götürsek Furkan, tuvalete koysak ondan yer misin? Kimse yemez değil mi? Halbuki bal aynı bal. İşte kardeşim, hangi ortama girdiğin, kimlerle vakit geçirdiğin çok kıymetlidir. Nasıl insanlarla iletişim kurduğun senin yaydığın enerjiyi belirler. Eğer sağlıksız bir çevrede bulunuyorsan, harika bir insan da olsan, olağanüstü de olsan, bir kase bal gibi de olsan, o toksik, o negatif çevre veya o kalitesiz çevre veya o hatalarla dolu kötü arkadaşlıklar, kötü ortam seni etki eder. Hayatta temas ettiğimiz, görüştüğümüz, iletişim kurduğumuz herkes bizde bir etki bırakır. Sağlıksız insanlarla vakit geçirip sağlıklı kalmak imkansızdır. Hani derler ya, körle yatan şaşı kalkar. Üzüm üzüme baka baka kararır diye. Mevlana'nın çok güzel bir sözü var. Gül bahçesinde gezen gül kokar, çöplükte dolaşan çöp kokar. Evet, insan sosyal bir varlık ama bu sosyalliğini nerede geçirdiği onun karakterini boyuyor. Biz buna insibası